Ya başkanım.
Evet, bir daha.
Size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım dedeye. <laughs> Sokaklarda yatıyor.
Ulan hep
<laughs>
Arkadaşlar tekrar yeni bir video ile beraberiz. Bugün iş görüşmelerinde sorulan çok önemli öbür sorudan bahsedeceğiz. En son işinizden neden ayrıldınız? İşten mi attılar yoksa sizi? Neden ayrıldınız işten? Bakın, çok önemli bir konu, çok önemli bir soru. İnşallah bu soruya da çok iyi bir cevap bulacağız beraberce. Değerli dostlar, şimdi burada düşünmemiz gereken ilk şey karşımızdaki insanın kafa yapısı. Bu acayip soruları sormaktaki amacı sizin daha önceki davranışlarınız, geçmişteki davranışlarınızın ileride de bir takım benzer davranışlara sebep olabileceği düşüncesi. Bu anlamıyla sizin eski işinizden nasıl ayrıldığınız ve bunu sizin kendi cümlelerinizde nasıl anlattığınız onlar açısından çok önemli. Aynı flörtte olduğu gibi, yani diyelim ki işte bir kızla flört ediyorsunuz. O da diyor ki işte geçmiş ilişkinizden hani nasıl ayrıldınız ya. İşte bu da benzer bir şey bir yerde. Bunu bir kere koyalım. Peki bu anlamıyla sizin eski iş yerinizle ilgili olarak olumsuz bir takım görüşler belirtmeniz, işte bazı konular veya kişiler hakkında kötü konuşmanız, şirketler hakkında kötü konuşmanız son derece yanlış bir tutum olacaktır. Bu sizin otomatikman elenmenize neden olacaktır diyebilirim. Yani ne kadar olumsuz şey yaşanmışsa yaşansın geçmişte iş yerinizle ilgili olarak, sizin bunu en azından olumlu bir tecrübeymiş gibi aktarabilmeniz çok önemli. Sonuç itibariyle siz karşınızdaki insan kaynakları çalışanını ikna edebilirseniz ne kadar problemli bir geçmişiniz olursa olsun sonuç itibariyle çalışacağınız şirkette, yeni çalışacağınız şirkette başarılı olma şansınız var demektir. Çünkü iletişim becerileriniz yüksek demektir.
İşten çıkarılma nedeniniz eğer bir küçülme ise, şirketin içine girmiş olduğu yeni bir durum ise bu son derece anlaşılabilir bir şeydir. Bu anlamıyla bunu söylemekte herhangi bir sakınca yok. Zaten ne yaparsanız yapın yalan söylemeyeceksiniz. Bu her şeyden önce çok önemli. Ancak her şeyi de açıklamak zorunda değilsiniz. Bildiği kadar bilgiyi vermeniz çok önemli. Bu nedenle sizin daha önceki şirketten küçülme nedeniyle, lokasyon bitmesi nedeniyle, kontratınızın bitmesi nedeniyle ayrılmış olmanızda hiçbir sıkıntı yok. Kendi isteğinizle ayrılmışsanız aslında bu son derece de olumlu bir şey olabilir aslında. Neden diyeceksiniz? Şu da olabilir. Çok iyi bir şirkette çalışıyordunuz, çok iyi bir pozisyonda çalışıyordunuz. Kazancınız da iyiydi. Ancak endüstrinin ve şirketin gidişatı gereği veya pozisyonunuzun gereği veya çalışmış olduğunuz departmanın durumu gereği ilerleme imkanınızın olmadığını gördünüz ve şu an için yeni bir imkan arıyorsunuz. Yerinizde ilerleyebileceğiniz bir pozisyon, bir şirket, bir departman, bir sektör bakıyorsunuz. Bu son derece olumlu bir şey. Bu nedenle eski işinizden ayrıldıysanız bunu olumlular hanesine, pozitif hanesine kolaylıkla yazabiliriz. Ancak kendi hatanız nedeniyle işten atıldıysanız burası biraz karmaşık olabilir. Özellikle konuşmanın başında bu tarz bir şeyle karşılaştıysanız, böyle bir soruyla karşılaştıysanız işten atıldığınızı bence direkt olarak söylememenizde büyük fayda var. Çünkü burada ciddi anlamda sizi otomatik olarak eleyeceklerdir. Çünkü geçmişteki davranışların gelecekte de benzerlerinin olacağını düşüncesiyle onların eğitim bu yöndedir. Sizi eleyeceklerdir. Zaten elemek için biliyorsunuz sebep arıyorlar. Görüşmeye çağrıldığınıza göre CV'nizde herhangi bir sorun yok. Sizin buradaki cevaplarınız dediğim gibi dili isteğinizle ayrıldıysanız veya pozisyon küçültülmesi nedeniyle sizin hatanız olmadan ayrıldıysanız bu ikisinde dahi vereceğiniz cevaplar 35-40 saniye geçmemesi lazım. Sizin buradaki göreviniz, işiniz görüşme sırasında bir CV'deki yazılan nitelikleri karşıladınız. İkincisi ise sizin insan olarak, çalışan olarak değerinizi ispat etmek, değerinizi ortaya koymak üzerine olmak zorunda. O nedenle sizi aşağıya çekebilecek konularda çok uzun uzadıya konuşmamanızda çok büyük fayda var.
Gelelim işten atılma konusuna gelince. Burası biraz sakat açıkçası. Şunu söyleyebilirsiniz. Gerçekten işten atıldıysanız sizin işten atılmanıza neden olacak olaylar döngüsünden bahsetmeniz, sebeplerden bahsetmeniz ve buradaki deneyimden bir ders aldığınızı ifade etmeniz, özellikle ilk başta gelmediyse bu soru, kısa bir zaman içerisinde anlatabilir ve konuyu kapatabilirseniz yapacağınız en doğru şey olur. Trafik de güzelmiş bugün. En nihayetinde karşınızdaki insanın da belirli bir görevi var. Sizi seçtiği takdirde sizin başarılı olmamanız durumunda sıkıntı yaşayacağını unutmayın. Kim arıyor acaba ya? Bu videoyu da biraz kısa tutalım. Demek istediğim şu. Hazırlık yapmak durumundasınız. Durumunuza uygun hazırlık yapmak zorundasınız. Dedeye sahip çıkmak zorundasınız. <laughs> Budur yani. Dikkat edin kendinize. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Dedeye sahip çıkalım.